İnnemel mu'minune ihvetun. Hucurat suresinde geçen ayet-i kerime innemel mu'minune ihvetun. Müminler ancak kardeştirler. Müminler ancak kardeştirler. Fe eslihu beyne ahaveykum vettekullah ila ahil ayet. O halde siz de kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'tan korkun. Kardeşlerinizin arasını düzeltin. Müminler kardeştir. Birbirinin hakkını, hukukunu gözetmede kendi kardeşini aynı kendi gibi görür. Yani Müslüman kardeşinin hakkı, hukuku aynı kendi hakkı, hukuku gibidir. Müslüman kardeşinin hakkı, hukuku çiğnendiğinde tıpkı kendi hakkı, hukuku çiğnenmiş gibi üzülür. Mücadele verir. Bununla beraber Müslüman kardeşi bir nimete nail olduğunda aynı kendisi olmuş gibi sevinir. Çünkü müminler kardeştirler. Müslüman ilerideki hadis-i şerifte gelecek, kendisi için istediğini kardeşi için de isteyendir. Böyle olunca kardeş kardeşinin daima iyiliğini ister ve ona nasihat eder, ona öğüt eder, ona tavsiyelerde bulunur, onu hakka, hakikate yönlendirir. Zira onun kârı, kardeşinin kârı kendi kârıdır. Onun menfaati kendi menfaatidir. En büyük menfaat de ahireti kazanmaktır. En büyük kâr da ahireti kazanmaktır. Bunun için Müslüman Müslümana nasihat eder, Müslüman Müslümana öğüt verir ve diğer Müslüman da bu öğüdü dinler, hayatına tatbik etmeye çalışır.